Bir ifade var arkadaşlar. X'in alabileceği değerler nedir demiş. Şimdi tabi eşitlik olarak bir eşit olduğu bilgisi var. bir ne zaman bir eşit olur? Herhangi bir sayının A elemanıdır R diyelim. R'nin birinci kuvveti pardon sıfırıncı kuvveti arkadaşlar daima birdir. Yani şuranın sıfır olma ihtimaline bakacağım. bir eksi x eksi x kare sıfırsa karşıya atarsam x kare artı x eksi bir sıfır. Arkadaşlar buradan e, çarpanlarına ayırabilir miyiz? Çarpanlarına ayırabiliriz. Şimdi buradan e, nasıl bir çarpanlarını ayırma yapalım? Diskriminantına bakacağız. Yani b kare eksi dört a c'miz var mı? B'nin karesi bir. Eksi dört a c'den dört gelir. Bunu bulduk. Buradan beş gelir. X bir ve iki şöyle bir ifadedir. Bakın. Eksi b artı e kök içerisinde diskriminant bölü iki a. Eksi b'miz birdir. Yazdık. Eksi b'miz şu ifadeye göre yazıyorum arkadaşlar. Eksi b'miz eksi birdir. Pardon. Artı eksi e, kök diskriminanta beş, iki a'da iki geldi. Yani x'in alabileceği değerlerden iki tanesi bu. İki tane bakın. Ya burası artı eksi gelebilir. İki tanesi var. Ne zaman? Bunun sıfır olduğu durumda. Peki bunun bir veya eksi bir olma durumunda olmaz mı? Örneğin birin dördüncü kuvveti nedir? birdir. Eksi birin dördüncü kuvveti nedir? birdir. Ama mesela eksi birin üçüncü kuvveti dediğimizde nedir? Eksi bir. Artı birin tek ve çift kuvveti olabilir ama eksi birin sadece çift kuvveti bir olur. Peki buna bakalım. X'e ben bir olması için üç versem, üç verdiğim zaman arkadaşlar şurası bir yapar. Yukarının kaç olduğu önemli değil. Sonuç bir yapar. Yani çünkü tanımsızlık gibi bir şey gelmiyor. İse diyelim isterseniz bir bölü birin üç verdiğim zaman bir eksi üç eksi dokuz ne yaptı? Eksi on iki, bir eksi on iki, bir, bir üzeri eksi on bir, o da yine bir yapar. Doğru. Bakın x üç olabilir. Peki burası bir olabilir mi? Çünkü bunun eksi bir yapmaya çalışıyorum. bir verirsem arkadaşlar yukarısı ne gelir? İse diyelim bir bölü eksi birin bir eksi bir eksi bir, şunlar birbirini götürür. Eksi birin eksi birinci kuvveti olduğu için bu sonuç eksi birdir. Buradan da şöyle yazalım. Eksi bir gelir. Bunu da o alamıyoruz. Yani üç tane değerimiz varmış aslında. Birisi bu. iki tane de buradaki değerler.